Bilgiler SGK'ya göre, 4A'ya göre veriyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi normal şartlarda erkeklerde, normal sigortalık şartlarında kademeli emeklilikte erkeklerde 60 yaş kriteri ve 7000 prim günü ödenmesi koşulu var. Kadınlarda 58 yaş, yine onlarda da 7000 prim günü ödenmesi koşulu var. Peki aynı yılları kapsayan, yani 9 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 yılları arasında sigorta girişi olanlar kısmi olarak da emekli olabilirler. Yalnız buradaki, bakın bu çok önemli. Yıldız düşüyorum yanına. Bu çok önemli. 25 yıl sigortalılık şartı olduktan sonra 4500 gün ile kadınlarda yine 58 yaş, erkeklerde 60 yaş emekli olunabiliyor. Bu da kısmi emeklilik. Dediğim gibi 19